Biz bir senedir bu manyağı çekiyoruz burada. Bir senedir de defalarca karakola, aynı zamanda yani her tarafa, adliyeye gittim, kaç sefer suç duyurusunda bulundum. İlk e, başlangıç noktası alt katı kiraya vermemizle başladı. Kiraya verince dedi ki ben buraların ağasıyım, buraların işte bilmem nesiyim. Bana dedi aldığınız kaporayı bana getireceksiniz dedi, bana verdi. Ne münasebet, sen kimsin, hangi sıfatla sana dedim aldığım komisyonu veriyorum ben. Bana vereceksiniz, ben bu, buraların bu mahallenin ağasıyım falan dedi. Ondan sonra biz bunu kovaladık. Defol git dedik. Sana dedik ne kapora veririz ne bir şey. Sen kimsin, hangi sıfatla, haraç mı istiyorsun dedim. Evet diyor, haraç istiyorum diyor. Ondan sonra e, vermedik. Ondan sonra küfürler başladı. Bize yukarıdan şişe atmalar başladı. Alt kata rahatsız etmeye başladı komşuyu. Cam şişe ne bulduysa atıyor. Kavanozlar atıyor, şişeler atıyor. Yolda geriyor tutuyor, ölümle tehdit ediyor. Yani artık diyorum ya bak beynim durdu. Benim psikolojim bozuldu.
Peki şikayet ettiniz mi?
Ya defalarca var. Defalarca savcı da var. Defalarca ve sürekli gidiyorum, artık savcı talimat vermiş. Demiş ki savcı artık gelen şikayetleri almayacaksınız karakolda. Ya bunları söylemiş, artık ben bundan sonra ne yapabilirim bilmiyorum. Yani can güvenliğimi, mal güvenliğimi nasıl korurum? Nasıl yapabilirim? Hani bize devlet neden sahip çıkmıyor? Ya ben defalarca ya savcıya gittim ya, ağladım orada. Ya lütfen dedim bir hafta önce. Lütfen dedim ya. Durum çok ciddi bakın dedim. Cimer'den de verdim dedim. Cimer'den de yazdım. Benim can güvenliğim yok. Sopayla oturuyorum. Bakın orada sopamı görün. Sopayla oturuyorum içeride. Ya ben ne yapabilirim artık ya? Lütfen bana bir yol göstersinler. Babasını darp etti. Bundan kaç ay önce, artık tarihleri hatırlayamıyorum. Babayı darp ettikten sonra baba şikayetçi olmuş. İçeride yattı. Çıktı. Çıktığı gibi tekrar başladı.
Baba vasi olmuyor, bunun tedavisi yapılmıyor. Biz bunu çekmek zorunda değiliz. Aile bireyleri başında. Babası var, anası var. Anası da geçmişte anasını dövmüş. Anası da toplamış eşyalarını kaçmış. Kız kardeşi Ankara'da mı Çanakkale'de mi dekanmış. Onlar hepsi kaçmışlar. Hani bunun bu şiddetinden, dayağından, ıvırından, zıvırından. Ya bu, bu insana tedavi yapılacaksa tedavi yapılacak, içeri atılacaksa içeri atılacak. Mahalleliye zararı var. Sadece bana değil, bütün ben yetkililere sesleniyorum. Artık lütfen sesinizi duyun. Ben yemin ediyorum artık kendime çıldırma aşamasındayım ya. Kafayı üşüteceğim. Yani sıyırdım yani kafayı. Sürekli tahrik ediyor. Sürekli oradan çıkıyor, ismimle hakaret ediyor.
Bir tane rahatsız bir arkadaşımız var. İşte arabaların üstüne kavanozlar attı. Birkaç gündür geliyorlar gidiyorlar buraya, işte polisler alıyor ama iki üç saat sonra geri bırakıyorlar. Adam geliyor buraya biraz rahatsız. Alttaki komşuyu rahatsız ediyor. İnsanlara küfür ediyor.
Ne zamandan?
Ben altı aydır buradayım. iki aydır böyle bir mevzu oluyor yani. İnsanları rahatsız ediyor. Bir de alt komşusuna işte sopayla balkonuna vuruyor. Yani değişik bir model.
Kaç yaşlarında?
Bilmiyorum, kırk var mı abi o? O civarda, kırklı yaşlarında. Bir de hani insan irisi bir arkadaş. Hani öyle şey değil işte, gidiyor. Zaten hazır zaten. Polis şey yapınca hemen çantası hazır. Güneş gözlüğünü takıyor. Gidiyor çok rahat. İşte gidiyor. Belki iki saat sonra gene gelecek buradan. Geliyor buradan gövde gösterisi yapıyor. Çıkıyor gene. İşte orada bir iki tane arabayı mahvetti. Üstüne kavanozlar attı. Ne bileyim, eline ne geçiyorsa atıyor. Bağırıyor, küfür ediyor. İnsanlara cinsel taciz yapıyor burada. Öyle bir model yani. İşte geldiler, götürdüler.
Valla biz artık bıktık onun. Bütün perşembe gecesi de buradaydı. Olay çıkardı.
Ne yapıyor?
Şişeler atıyor. Ondan sonra küfürler ediyor. İnsanlara saldırıyor. Atıyor, atıyor, atıyor. Bugün mesela şişeler attı, iki tane araba pert oldu. Bir insanın başına geliyordu, zor kaçtı. Yani herkes artık bıktı ondan. Sürekli yapıyor. Sürekli olmasa da dört günde bir yapıyor. Mesela perşembe gecesi onda aldılar. On buçukta başladı, on birde geldi, polisler aldı götürdü. Dün de öğleden sonra bıraktılar.